<laughs> Arkadaşlar sevgilim beni terk etti. Lan
Tak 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 like like let me know yeah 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 let me know.
eşşoğlu beş kulak ne yapıyorsun? Burada ben ağlıyorum. Sen twerk atıyorsun. Allah seni ne yapmasın. Bütün üzülüm gitti.
Ne oldu ne oldu gene ya?
Sevgilim beni terk etti. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Arkadaşlar bir dakika, telefonum çalıyor.
Allah kızı kurtarmış.
Oğlum bak bak ya bak ya. Neyse bekle sen, telefonum çalıyor. Alo, buyurun benim Efe'nin telefonu.
Alo kardeşim, sesim geliyor mu?
E, geliyor geliyor buyurun müdürüm. Siz, siz, siz müdürümsünüz değil mi Fatih müdürüm?
Ha ha benim benim. Neyse şimdi Efe'cim çabuk bu karakola gelin, bir tane bayan size konuşmak istiyor.
Bir tane bayan bize konuşmak mı istiyor? Niye konuşmak istiyoruz ki? Bak ilayda bir dursana abicim, Allah Allah ne yapıyorsun?
<laughs> Ya tamam be. Üf.
Ya ne yapıyor o ilayda, Allah Allah ya. Ee, İlayda'nın annesi ge- olduğunu iddia ediyor.
Ne? İlayda'nın annesi olduğunu iddia mı ediyor?
Ne İlayda'nın annesi olduğunu iddia mı ediyor?
Evet evet çabuk gelin hadi kapat.
Allah yüzüme kapattı. İlayda! İlayda! Ne yapıyorsun oğlum?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
Ya yürü hadi hadi.
Ben yokum.
Hadi yürü.
İlayda yok da ya. Ben gelmiyorum. İlayda yok da bana gelmiyorum.
Ya saçmalama yürü ilayda, Allah Allah. Senin saçma saçma triplerinle uğraşamam. Çabuk gel hadi hadi.
Ya ben annemi istemiyorum.
Ya Allah Allah. Hadi. Ben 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 mi annen istiyorum sanki, Allah Allah ya.
Of.
Allah'ım yarabbim, bu İlayda'yla ne yapacağız ya? Nereye gidiyorsun ilayda?
Araba nerede?
Abicim burada ya A T V'lerimiz. Kendi A T V'ni al sen de.
Bakayım. He doğru dedin kral.
Ee, heh. Ee, oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu ilayda var ya, A T V kullanmayı da bilmiyor.
Ha gelin gelin.
Bir şey yapmayı da bilmiyor. Neyse gidelim bari. Ulan ilayda zaten sana çok sinirliydim ama olsun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün ilayda neler neler yaptı bana. Lan oğlum dur, bizi ezeceksin, yavaş ol, Allah Allah ya. Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Sıkıntı yok kardeş geldim.
Herhalde Fatih Müdür'ün odasında bekliyordur kadın yani. Yürü bakalım gidelim. Yürü ilayda yürü yürü. A, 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 Allah. Tövbe tövbe. Fatih Müdürüm gel dediniz geldik. Ne oldu?
Evet İlaydacığım, bu senin annen olduğunu iddia ediyor. Doğru mudur?
Yeah, benim hiç öyle bir annem yok.
Nasıl yok ilayda, bu senin annen değil mi şimdi?
Yo değil, bu sahtekar anne, inanmıyorum buna. Fatih Müdürüm bu yalancı.
Nasıl değil? Şimdi bu senin annen değil mi?
Değil vallahi değil.
Tövbe tövbe arkadaşlar benim de kafam karıştı ya. İlayda bak eminsin değil mi abicim?
Yok değil ya, ben annemi yakından tanımam, benim annem değil.
İlayda kızım seni çok özledim. Minik prensesim, minik patatesim benim.
Abiş annem olduğunu şöyle anlarsın. Bana minik güzelim dedi. Anladın mı?
Minik prensesim dedi, güzelim demedi.
İmkansız bir şey. Yani bak imkansız bir şey. Bu benim annem bana şey severdi. Maymunum, eşeğim, inek gözlüm, maymun suratım. Bu benim annem değil. İnanmıyorum.
Seni özledik diye havalara mı girdin? Maymun kafalı seni.
Aa, beni gerçek.
Gerçek annen mi?
Evet maymun dedi.
<laughs> Arkadaşlar tövbe tövbe ya, nasıl bir duruma düştük.
Ya Efe, annesini de alın, yürüyün gidin. Sizin böyle ailevi şeylerinizle mi uğraşacağım ben yahu?
Tamam tamam müdürüm, biz hemen gidiyoruz şimdi. İlayda ananı da al, yürü gidiyoruz. Tövbe tövbe ya.
Tamam anneme kapsül alıyorum.
Bir İlayda'nın anasını arkadaşlar ağ ağırlamadığımız kalmıştı yani. İlayda'nın anası da geldi. Oh, bir şehir o eksikti, o da geldi yani, helal olsun. Oğlum anneni niye kapsül aldın?
Ya yo burada annem.
Tamam işte, niye kapsül aldın oradayken?
Ya, üşendim taşımaya. Anne! Saçım ben sana kapsülü alacağım, korkma tamam mı?
Ya hadi ben İlayda gidiyorum, sizle uğraşamam ya arkadaşlar. Vallahi İlayda'da da uğraşamam, annesiyle de uğraşamam. Ya sabır ya Resulallah ya. Aa telefon çalıyor. Alo?
Efeciğim, gerçekten bu İlayda'nın annesi miydi ya?
Ya ne bileyim Fatih müdürüm yani, herhalde annesiymiş. <laughs> Allah Allah. İlayda annen nerede, kapsülde mi? Arkadaşlar ya bu nasıl bir sorunlu bir çocuk ya?
Kapsülü kapsülü çıktı.
Nasıl bir... Lan ne yapıyorsun oğlum, deli misin sen?
Sıkıntı yok ya, Allah Allah. Ateleri yerine koyuyorum. Heh tamamdır böyle daha iyi.
İlaydacığım, canım kızım, maymunum, benim minik farem, fare suratlım. Seni çok özledim.
Ya bu nasıl sevmek şekli ya? Bak fa fareyi anlarım ama lan faresi ne demek abi?
<laughs>
İlayda, çabuk buraya gel.
Özür dilerim anne, buyur.
Seni bu şehirden götürmeye karar verdim.
Aa, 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 hayırdır hayırdır, sen kimin kardeşini yerden götürüyorsun? Annesisin diye sana susacağız mı zannettin ha?
Ee, ne oldu?
Sus, hamsi suratlı.
Oğlum ne diyor bu?
<laughs> Bak anne, sana anne dedik bağrımıza bastık ama benim abime öyle diyemezsin he.
Sana şimdi şabala bir koydum mu nasıl deyip nasıl diyemeyeceğimi görürsün. Sen benim çocuğumsun.
Mommy finger, mommy finger, just to little finger finger.
Al bakalım.
Aa, anne ayıp oluyor bak ya, ben gidiyorum, bu kadın beni sevmiyor.
Bak annesisin diye sana sustuk. Bir yere kadar geldik ama abim gelmeden, hele abim geldiğinde bile sana izin vermez de neyse. Ama abim gelmeden İlayda'yı var ya buradan bakkala bile götüremezsin.
Götüremez miyim? Ben dava kağıdını getirdiğimde nasıl götürüp götüremeyeceğimi sana gösteririm Efe Bey.
Efe Bey mi?
Ya he he ya, ya he dava kağıdı diyor. Bir kere mahkeme Efe abişlerin aleyhine verdi. Çünkü sen bana doğru bakamıyordun. Efe abişler falan daha doğru bakıyor. Benim karnımı doyuruyorlar, bana aşk veriyor. Sen anca gidiyorsun arkadaşlarınla eğlenmeye. Hiçbir kızın olduğunu düşünmüyorsun. O yüzden ben seni istemiyorum. Git buradan.
Artık, artık öyle değil. Ben artık çok zenginleştim. Parayı buldum. Artık seni kızım olarak tekrardan alacağım. Dava açtım, kazanacağım.
Ne?
Hop bir dakika. Efe abi gel bakayım.
Dava mı açtın?
Efe abi gel bakayım buraya.
Ha, ne oldu İlayda, ne oldu?
Şimdi bu zengin mengin diyor ya.
Ha?
Ben bundan alacağım parayı, tamam mı?
İlayda saçmalama ya.
Sonra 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 senle sonra senle ormanda buluşacağız.
Seni seni alırsa bir daha seni alamayız. Bir sus bir sus. Bir dakika biri arıyor. Ee, bir dakika İlayda dur. Alo.
Alo Efe, durumlar çok kötü. Çok kötü.
Ne oldu Fatih Müdürüm? Ne kötü ya? Ne oldu ne oldu?
Efe, dava kağıdı geldi. Seni mahkemeye çıkartacaklar abi şimdi.
Ne? Bizi mahkemeye mi çıkartacaklar?
Evet, evet. İlayda'yı geri almak istiyormuş anası.
Allah! Arkadaşlar ne yapacağız ya? Bu kadın harbiden ciddi. İlayda gel buraya. Tamam müdürüm tamam, siz görüşmek üzere, siz de şey yaparız.
Bak ne oldu?
Hadi Efe'cim, görüşürüz.
İlayda çok kötü bir şey oldu. Annen doğru söylüyormuş, davayı açmış.
Sen ciddi misin?
Evet, mahkemeye çağırıyorlar bizi. Abişim olmadığı için ben gitmek zorundayım sanırım.
Abi ben ne yapacağım? Ben bu kadına gitmek istemiyorum.
Ben de gitmeni istemiyorum İlayda, kardeşimi niye o kadına vereyim? Hem bakmamış, analık yapmamış, kaç yaşına biz getirmişiz seni. Şimdi seni bizden almaya çalışıyor. Ama bende öyle bir pabuç var mı? Yok, o görür. Ben şimdi biraz düşüneyim, ona bir plan yapayım. Onu bu şehre geldiğinde pişman ederim. Ne diyorsun?
Abi bir şey yap, kurtar beni lütfen. <laughs>
Aa, aklıma bir fikir geldi İlayda.
Ne geldi?
Şimdi sen o kadının baya böyle dikine gidersen, ne bileyim sevmediği şeyleri yaparsan belki senden soğur. Ee, soğudukça da seni almak istemez. Ne diyorsun?
Doğru. Annemin en sevmediği şeylerden biri yemek yerken ağzımı şapırdatmam. Nefret eder ondan.
Ha, o zaman tamam. Senin annenin ismi neydi İlayda?
Ee, çok komik bir ismi var.
Ne ismi?
Hatice.
Hatice mi? Ha, neyse tamam, bir şey olmaz. Hatice abla!
Hatice. <laughs>
Biz, biz seninle barış imzalamaya karar verdik. Neyse İlayda'yı sanırım alacakmışsın. Bari alacağın son günlerde gel sana bir hamburger ısmarlayalım. Bizim şurada iki tane dükkanımız vardı İlayda açtığımız. Oraya gidelim, güzel güzel sen bir hamburgerini ye, bir rahatla, takıl et. Sonra karar veririz. Ne diyorsun?
Tamam tamam. Aferin Efe. Bükemediğin bileği öpeceksin derler.
Aha aynen a aynen aynen. Neyse İlayda gel bakalım.
Hop yanına kapsül aldım kardeşi. Hemen buraya bırak. Efe abi şöyle bak, senin dükkana bırakıyorum, değerimi bil.
Ya İlayda bir dakika dur ya, Allah Allah. Tamam ben hamburgerleri, İlayda bu hamburgerleri kır, bunlar soğuk. Ben hemen hamburgerleri yapıp geleceğim. Arkadaşlar yani düşündüğüm gibi annesi biraz sıkıntılı bir kadın ama İlayda'yı alamamak gibi bir ihtimalimiz yok. Şurada pişsin hamburgerler. Hatta kendime de yapayım. Ee, şöyle pişsin pişsin pişsin. İlayda bak çok güzel kendinden iğrendirici hareketler yap, tamam mı?
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Böyle İlayda'cığım ilk sen ye.
Ay bayağı acıkmışım ha. Nyam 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 nyam
Evet İlayda'cığım.
İlayda!
nyam.
Ne yapıyorsun? Bak ya, beni çıldırtma kızım. Ağzını böyle şapırdatarak yeme.
Anne ne var yiyişim böyle ya. Nyam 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 nyam.
Yani Hatice abla kardeşim diye demiyorum, yanlış anlama ama hep ağzını şapırdatıyor. Gece yatmadan önce osuruyor. Hani görsen var ya ıy dersin. Altına bazen gidiyor yatağa işiyor falan, böyle kaçırıyor.
Abartma abartma.
Ne? Yatağım işiyor.
Vallahi yanlış anlamayın ama bazen yatağa kakasını bile yapıyor yani.
Abartma.
Ne? İlayda sen gerçekten bunları yapıyor musun?
Ee, Evet yani kısmen doğru.
<laughs> Arkadaşlar İlayda'yı iyice gömdük. Çok hoşuma gitti bu durum ya. Her şeye doğru diyor ya. Tamam tamam abartmış olabilirim. Kakasını yapmıyor ama kesin hep altına işiyor gece uyurken yani.
Iy, İlayda. Neyse, seni eve aldığım zaman bunların hepsini öğreteceğim.
Ya sabır ya.
Lan.
Hala eve alacağım diyor ya. Bu kadını nasıl şey yapabiliriz? Eee...
Anne. Sana bir şey söylemem gerekiyor bak. Ben bana ben sana bunu uzun zamandır söyleyemiyorum.
Ne var?
Yani bu hareketten sonra belki beni evlatlıktan reddedebilirsin. Belki beni hiç sevmeyebilirsin. Hazır mısın duymaya?
Neymiş o? Hazırım.
Hani biz hani hani bizim evimiz bir ara yanmıştı ya.
Evet.
Senin de en sevdiğin kıyafetlerin ve üç yüz bin dolarlık tablon vardı içinde, hatırlıyor musun?
Evet. <laughs> Duyunca bile ağlayacağım. Keşke o yapan haini bulsak da cezalandırsak.
Allah. Efe abi söylemesen mi kadın kalpine gidecek.
İlayda sen mi yaptın oğlum?
<laughs> Evet ben yaptım, saklama.
Ulan hamsi boylu, ulan hamsi boylu. Söyle söyle, soğur belki.
Oo, o evi ben yaktım. O ev, kibritle oynarken kibrit alev aldı. Oradan perdeler derken ev komple havaya uçtu, yandı, kül oldu, bitti.
Ne? Ulan, ulan hapsi boylu. Ulan maymun suratlı. Ulan fare suratlı. Seni, seni evlatlığa alacağımı pişman ettin beni. Seni evlatlık falan almıyorum.
<laughs>
Oğlum ağlama ağlama, ne güzel işte bunu istiyorduk maymun.
Doğru. Anne, ne böyle yapıyorsun? Beni ne olur eve al, ben sensiz yapamam.
Tamam, tamam alacağım seni.
Ya abi.
Oğlum sen sen ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun yani sen sen kafayı mı üşüttün?
<laughs> Abi bu, abi bu kadın sorunlu sorunlu adam olarak kadın.
Kadına niye böyle roller yapıyorsun, niye ağlıyorsun? Asıl sen sorumlusun. Allah Allah ya. Gidip kadını niye ikna ettin?
Tamam dur bekle.
Ya dur bekle, bekle bekle.
Bekle bu son kozum.
Bekle ben şimdi yapacağımı biliyorum ona, bekle. Alo, alo. Evet abi, evet seninle bir konuşmamız lazım abi. Neredesin? Tamam abi geliyoruz. İlayda yürü. Seninle bir işimiz var.
Ne oldu abi?
Dur dur ben sana anlatacağım. Ablacım, Hatice ablacım, biz İlayda'yla iki dakika bir turlayıp geleceğiz. Sonra ee, gelince konuşuruz.
Tamam, tamam. Hain İlayda. Evimi yaktı, evimi yaktı.
İlayda şimdi ne yapacağımızı söylüyorum. Bir tane Ahmet abi diye bir adam var, tamam mı?
Ne yapacağız?
Ahmet abiyle gideceğiz, konuşacağız. Sen benim A T V'mi bin. Ahmet abi kadına gelecek ve senin işte katil olduğunu falan işte ne bileyim ee, çok böyle vahşi bir insan olduğunu falan söyleyecek. Kandıracak anneni. Anneni kandırınca bunlardan da korkacak annen. Sonra seni almak istemeyecek. Nasıl fikir?
Ya isterse bu duruma karşılık gene bu kadar harbi rahatsız.
Ne?
Ya ya isterse gene bu davranışlarından sonra?
Ya saçmalama İlayda, Allah Allah ya. Böyle bir şey olmayacak. Hatta İlayda bekle bekle. Ahmet abiyi falan boş ver. Hop şöyle tekrar dönelim. Ben büyücüye gideyim, kılık değiştirme iksiri alayım. Kılık değiştirip kendim konuşayım ki ben daha etkileyici konuşurum. Şimdi onlar rol yapmayı bilmez ama ben çok iyi rol yapıyorum biliyorsun İlayda'cığım.
Aa, senin kafan bazen çalışıyor ha.
Evet evet ya benim kafamın çalışmadığı bir gün biliyor İlayda'cığım. Sen rahatına bakabilirsin. Arkadaşlar şöyle şuraya hoppala.
Vallahi öyle abi. Sen, sen al, ben seni bekliyorum dışarıda.
Hiç dışarı gitmene gerek yok İlayda'cığım. Büyücü selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin büyücü?
Aleyna aleyküm selam kardeş, ne yaparsın be?
İyiyim be ya. Neyse büyücü, sana bir işim düştü ama bu önemli bir iş. Sen şimdi İlayda'yı ne kadar böyle hani kızsan da etsen de seviyorsun değil mi?
Yani seviyorum hergeleyi de çok yaramaz işte yani.
Ya yapacak bir şey yok. Büyücü, şimdi İlayda'nın annesi geldi. Annesi İlayda'yı bizden almak istiyor. Biz de o yüzden İlayda ile bir oyun yapacağız. Bana karakter değiştirme iksiri ver yani, e, farklı bir kılık değiştirme iksiri. Ben kılığımı değiştirip gidip annesine biraz İlayda'dan soğutmam lazım. Yoksa İlayda'yı alacak ya. İlayda bir rahat dur, senin için uğraşıyoruz burada ya.
Tamam doğru dedin, doğru dedin. Haklı büyücü, bize yardım et.
Büyücü, bunun karşılığında sana çok güzel hamburgerler yaptım.
Tamamdır.
Hepsini sana böyle hazırladım.
Şimdi ne gibi karaktere dönüşmek istiyorsun yani? Bizde seçenekler bol.
Yani ya ne bileyim işte normal bir tane vatandaşa dönüşmek istiyorum. Fark etmez. Sen at iksiri, ben onunla uğraşırım. Bak sana hamburgerlerini getirdim. Bunları da afiyetle yersin.
Tamamdır. Veriyorum, bekle.
Tamamdır. İlayda sen al, ben dışarıda bekliyorum, tamam mı abicim? Arkadaşlar şöyle A T V'mize dışarı çıkalım. Bu plan umarım işe yarar ya. İşe yaramazsa çünkü fena şekilde biteriz. Fena.
Abiş abiş aldım, gel senin üstüne atayım.
Heh.
Uzakta kal.
At at at. At İlayda.
Bismillah. Allah'ım bizi affet. Hop.
Allah. Ah.
Aa, İlayda.
Abi bu ne?
Polis oldum, polis oldum. Neyse şimdi ben annenin yanına gidiyorum, çaktırma tamam mı? Ee, <clears throat> Merhaba hanımefendi.
Tamam tamam hadi hadi sen.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ben ee, İlayda hakkında size konuşmak istedim. Annesiymişsiniz de sanırım.
Evet evet konuşun buyurun, ben annesiyim.
Hanımefendi, bu İlayda neler yaptı neler. Bu suçlar mı işlemedi? Hırsızlıklar mı yapmadı? Çok şey yaptı, çok şey. Ama en kötüsü de ne yaptı biliyor musunuz?
Ne, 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 ne yaptı? Ne yaptı?
En kötüsü de hanımefendi, İlayda bir suç örgütü lideri.
Ne? İlayda suç örgütü lideri mi?
Evet hanımefendi. İsmi de Maymunlar.
Ne?
Evet. Şu saatten sonra bu mahallenin babası benim kardeş.
İlayda! İmdat! Ben evlatlıktan bunu reddediyorum. Bir daha da asla almayacağım. Ben bu şehirden kaçıyorum.
Kaçın hanımefendi, kaçın. Kendinizi kurtarın.
Tamam tamam. <laughs>
İlayda! İlayda!
Hallettim abi.
Dur dur oğlum dur, çaktırma. Gel buraya. Polis! Yakalayacağım seni. Gel buraya.
Allah ben kaçıyorum.
Biz kötüyüz aynen aynen aynen. Biz kötüyüz aynen. <laughs> Oğlum kurtar, yazma gelecek.
Ayva çiçek açmış yaz mı gelecek? Üvey annem beni evine götüremeyecek. Yes, kötü plandı abi.
Allah. Helal helal. Çak bakalım hadi gel çakalım bir. Sabahtan beri uğraştık.
Oo valla.
Hoppa.
Vallahi çok iyiydi.
Benim A T V nerede? İlayda dur, A T V'yi de unutmayak da yanlışlıkla.
İçeride içeride abi. Burada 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 A T V. Onu ben buraya aldım.
Ha, A T V oraya mı aldın? Arkadaşlar valla o kadar mutluyum ki İlayda gitmeyecek diye. Kardeşimizi alamayacaklar bizden. O yüzden aşırı mutlu oldum. Hemen İlayda gel, bunları da şeye sokalım abicim. Bunlar buranın yeri değil biliyorsun çünkü. Vallahi arkadaşlar yavaştan da videomuzun sonuna geleceğiz şimdi. İlayda ile bu görevi de atlattığımıza göre daha bize sorun yok. Değil mi İlayda?
Aynen öyle. Biz kötüyüz aynen.
Aa bir dakika, Fatih Müdür arıyor.
Alo Efe'cim, sana çok güzel haberlerim var. Çok güzel.
Ne oldu Fatih Müdürüm? İyi mi? Aa, ne zamandır iyi bir haber duymuyordum. Meraklandım. Söyleyin söyleyin.
Efe'cim, bu haberi duyduktan sonra havalara uçacaksın. Annesi İlayda'nın davadan vazgeçmiş, İ- İlayda'yı da reddetmiş. O yüzden bir daha İlayda'yı alamayacak.
Ne? Yemin et. Allah! Oh İlayda, gerçekten kurtulduk. Annen davayı reddetmiş. Çekmiş yani. Sen de evlatlıktan reddetmiş. <laughs>
Olsun abi, sıkıntı yok. Zaten benim ailem o değildi. Önemli olan manevi ailedir, yanında hissettiklerin aile. O yüzden ben sizi zaten en başta aile olarak görmüşüm. O benim zaten hiçbir zaman ailem olmamıştı.
Vay be, güzel kardeşim benim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Alo Efe, telefonu kapatmadın oğlum.
Ha Fatih Müdürüm, pardon pardon. Görüşmek üzere, kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi gerçekten de önemli olan arkadaşlar gerçek aileniz tabii ki de önemli ama gerçekten kimi yanınızda ailenizi hissediyorsanız o daha önemlidir. Hepinizi çok seviyorum ailem. Hepiniz adamısınız. Görüşmek üzere. Sağ soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sağ soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Yarın on birde yeni video ve bay bay.